Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de GTA'dayız. Yine Drift serverındayız. Çok da güzel bir araçtayız şu anda. 240 SX bayağı tam da sevdiğim böyle bordo rengindeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık böyle Assetto'dan uzaklaşacağız. Şöyle 2-3 günlüğüne. Ama Assetto'da da güzel planlarım var. Ve üstüne farklı da nostaljik planlarım var. Onları söyleyeyim. Evet. Drift serverındayız, yine farklı bir harita. Neresi olduğunu bilmiyorum. Rastgele seçtim. Bayağı bir çeşitli yerleri var. Başlayalım. Bu arada Drift server'ını öğrenmek isteyenler olursa açıklamaya ismini yazarım. FiveM'de ismini yazarsınız. Ok. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bayağı sevdim bu server'ı, o yüzden birkaç video çekeceğim burada. Hatta seri haline de getirebiliriz. O burası şey okey. Gayet küçük bir yere benziyor. Bu biraz size de şey hatırlatmadı mı? Anın Tokyo'da Evo ile şeyin RX-7'nin tam böyle virajı. Orayı hatırlattı bana nedense. Efsane. Peki Han'ın arabası demişken bundan sonra bir Mazda'ya bakmamız yok mu? Aynı RX-7 var mı acaba serverda? Bir şey diyeyim mi? Bayağı zevkli ya. Diğer tarafa gideyim bakayım, orada ne var? Oh, gidemedik. Burada bir şey yok. Peki hemen farklı haritaya geçelim. Burası bayağı küçükmüş. İşte beklediğim gibi çıkmadı. Fuji Shot. Hoppa. Oh, biraz daha gölge burası. Efsane virajlar ya. Keşke Assetto'da da böyle yanlayabilsem. Olsun, biz de klavyeden böyle şovumuzu yaparız arkadaşlar. Ey yavrum be. Bakalım. Bakalım. Şeyde Mazda'da anan aracı var mı? Fast and Furious diye koymuşlar mıdır acaba? Bu değil. Mad Mike değil.
Dom'un aracı. Dur. Dom'un arası arabacı var burada. Arabası. Deniyor şu anda tabii. İnternetimiz biraz patates olduğu için. Oy. Oy oy oy. Aynı araç. Size tanıdık gelmedi ama. Dur. Vehicle color yok mu ya? Primary color. Ha. Şunu ben bir kırmızı yapayım. Şimdi tanıdık gelmiştir. Ya da böyle aynen. Dom'un arabası ilk filmden. Yeter ya. Hiç şey yapmıyor. Hayal kırıklığına uğratmıyor insanı. Hep böyle yenilikler, her şeyi var. 6'yı 4 gözle bekliyoruz ya. Farklı bir haritaya gitmek istiyorum o sırada ama yüklemezse çok uzun sürüyor. Biz ne yapalım biliyor musunuz? En baştaki o ilk video çektiğim yere gideyim. Burada güzelce yanlayalım. Tek tek girip bütün haritaları yapmam lazım. Yüklemem lazım. Kimse sizi bekletmek istemiyorum. Biraz hızlı. Oh. Tam yanlamıyor yalnız araç. Böyle tuhaf gidiyor. Beceremedim bunu. Başaramadım abi. Arabayı da sıkıştırdık. Bir araç daha değiştirelim. Ne değiştirelim? Evo 10 mu? Yok. Böyle tuhaf bir araca giresim var. Buldum. Buldum. Dur dur. Hazır mıyız? Drift Kick. Lada. İşte budur.
En iyi drift yaptığım araç. Ey yavrum be. Şaka bir yana çok güzel dönüyor. Helal. <laughs> Ladamız fena. Oh, biraz ağzına sıçtık. Son böyle çeşit olunca kendimi tutamıyorum, böyle aç gözlüyüm. Denemem lazım hepsini. V8 drift. Oo. Neymiş lan? Sığacak mı araba? Evet. Bu da orada çok iyi. Efsane yanlıyor araç. Oh. Efsane yanlıyor. <laughs> Egzozlara bak yalnız. Çat çut çat çut. Bayağı iyi. Ve son bir araçla da bitirelim arkadaşlar. Neyle bitirelim? Domon Charger'ını yüklemiş miydik daha önce? Dedik. Şu Charger'ı galiba yüklemedik. Ha, arabadan indi. O aldırmıyor arabayı. Okey. Evet, yani drift yapıyoruz şu anda. Tu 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 tu. Heh. Bayağı iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş. Ah be, istediğim olmadı. İstediğim olmadı. Orange body kitli. Liberty Walk muydu? Neydi? Hadi git. Dağlara taşlara.
Oh oh. Çok hızlı geldim. Çok aşırı hızlı geldim. Okey, biraz daha dikkatli drift yapalım ve sonunda da bitirelim. Hafif bir dokunuk orada, sıkıntı yok. Tut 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 tut. Üf. Ağaçlardan hiçbir şey göremiyorum ya. Çok iyi. Biraz fazla kaydı arkası oradan. Ama ona rağmen iyi gidiyoruz. Helal be. Efsane araç be. Uf. Yapabileceğimi zannetmiyordum da bir anda içgüdüyle 360 yapayım dedim. Of. Haritanın da sonuna geldik herhalde. Az kaldı. Of. Uf, yoruldum. Ama okeydir. Bence zevkliydi. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık Assetto'dan uzaklaşalım. Böyle bir hava alalım, farklı oyunlara bakalım. Ve şöyle bir şey de diyeyim. GTA'da şu serverda, yani bizim ekip serverına siz giremediğiniz için GTA'da da şöyle beraber buluşabiliriz aslında. Drift serverında bir iki muhabbet eğlenebiliriz. Birkaçınızla beraber. Evet. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Ve bir sonraki videolarda yine görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.